En Kolay Türkçe kanalından herkese merhaba. Ben Cemalettin Hoca. Bu videomda sizlere 2024 KPSS ORTAÖĞRETİM sınavında çıkan sözel mantık sorusunun çözüm yöntemini benzer bir soru üzerinden anlatmaya çalışacağım. Bakalım sorumuzda ne demiş? Varış noktaları Sinop ve Tokat olan A, B, C, D, E ve F araçlarının bir otobüs terminalinden çıkış sıralarına ve gittikleri şehre ilişkin bazı bilgiler şu şekildedir. Soru kökünde çıkış sıralarına ifadesi kullanıldığı için bu sorunun sıralama kurgusuna göre oluşturulmuş bir soru olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Eğer sıralama kurgusuna göre hazırlanan soruların çözüm yöntemlerini merak ediyorsanız bu yöntemleri öğrenmek için yukarıdaki linkte yer alan konu anlatım videolarımızı izleyebilirsiniz. Toplamda 6 araç olduğu için 1'den 6'ya kadar tablomuzu hazırladık. Şehirler ve araçlar şeklinde kümelerimizi de hemen satırlar halinde tablomuza yerleştirmiş olduk. Böylelikle verilen bütün bilgileri işleyebileceğimiz bir sıralama tablosu oluşturduk diyelim. Her iki şehre de 3'er araç gitmiştir. Evet, Sinop'a 3 araç, Tokat'a da 3 araç gittiğini toplam 6 araç olduğundan rahatça söyleyebiliriz. Sinop'a giden araçlar ard arda kalkmamıştır. En önemli bilgimiz burada yer alıyor sevgili arkadaşlar. Sinop'a giden araçlar ard arda kalkmayacaksa mesela 3 numaraya Sinop yazarsam soluna da sağına da ne yapmam gerekecek? Tokat'ın ismini yazmam gerekecek. Çünkü tek alternatifim Tokat şehri olduğu için Sinop'a giden araçlar ard arda kalkmayacağına göre eğer yanları boşsa soluna da sağına da mutlaka Sinop şehrinin Tokat şehrini yerleştirmemiz gerekiyor. Burada çok net bir bilgi olarak bunu görmüş olduk sevgili arkadaşlar. Buna göre sorumuzun çözüm yöntemine dikkat edeceğiz. Bakalım. Biri birinci, diğeri altıncı sırada kalkan C ve D araçları Sinop'a gitmiştir diyor. Harika bir bilgi verdi. Biri birinci, diğeri altıncı sırada kalkan C ve D araçları var. Ancak hangisinin birinci sırada, hangisinin altıncı sırada kalkış yaptığını söylemiyor. O zaman biz bu iki aracı ne yapıyoruz? C, D, D, C şeklinde 1 ve 6. sıraya yerleştiriyoruz. Her iki aracın da Sinop'a gittiğini söylediği için hemen şehir kutularına da Sinop'u eklediğimiz anda artık Sinop göreceğimiz her yerin sağına ve soluna Tokat yazmamız gerektiği için hemen 2 numaraya ve 5 numaraya Tokat şehirlerinin adını yerleştirmiş oluyoruz. Böylelikle 2 adet Sinop yazdık, 1 Sinop kaldı. 2 adet Tokat yazdık, 1 tane Tokat şehrimiz kaldı. Zaten soruda da 2 boşluğumuz şehirler için kaldı diyelim.
Biri ikinci, diğeri üçüncü sırada kalkan B ve E araçları lütfen dikkat farklı şehirlere gitmiştir. Farklı şehirlere gitmiştir dediğine göre 2 numarada Tokat yer aldığı için 3. sırada mutlaka ne olması lazım? Samsun şehrinin adı olması lazım. Böylelikle 4 numaraya da ne kalıyor? Tokat şehrinin adı kalıyor. Biri ikinci, diğeri üçüncü sırada kalkan B ve E araçları demiş ancak hangisinin ikinci, hangisinin üçüncü sırada kalktığını bilmediğimiz için yine çaprazlamamızı 2 ve 3 numarada yapmamız lazım. B, E, E, B şeklinde ne yapıyoruz? Araçlarımızın adını sorumuzun tablosunda çaprazlamış oluyoruz. Son öncülle birlikte diğer araçların isimleri de yerine yerleşmiş olacak. F aracından hemen sonra Sinop'a giden bir araç çıkış yapmıştır. Evet, F aracından hemen sonra Sinop olabilmesi için lütfen dikkat. F'yi eğer 4 numaraya yazarsam arkasında Tokat yer alacak. Böylelikle F'yi 4 numaraya yazamayacağız. O zaman 5 numaraya F'yi yazacağız ki hemen arkasından Sinop'a giden bir araç çıkış yapmış olabilsin. O zaman F'nin yerini de 5 numara olarak kesinleştirmiş oluyoruz. İsmi söylenmeyen sadece bir A şehrimiz kaldığı için 4 numaraya da A şehrini yerleştiriyoruz ve tablomuzu tamamlamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi sorulara bakabiliriz. Buna göre sırada kalkan araçlardan hangileri Tokat'a gitmiştir? Hemen bakalım. 3. sıra. 3. sırada ne yazıyor? Sinop yazıyor. Demek ki 3. sıra olmaz. 4. sıra, evet 4. sırada Tokat var. 5. sıra, evet 5. sırada da Tokat var. O zaman 2 ve 3'ün Tokat'a gidebilecek araç sıralaması olduğunu gördük. Yani cevabımız Edirne seçeneği olarak şekillenmiş oldu. Aşağıdaki araçlardan hangileri kesin olarak farklı şehirlere gitmiştir diyor. Kesin olarak farklı şehirlere gitmiştir. Şimdi dikkatle kontrol edelim. A ve C demiş. Hemen bakalım. A aracının Tokat'a gittiğini görüyorum. C aracının ise ister 1 numarada olsun ister 6 numarada olsun Sinop'a gittiğini görüyorum. Böylelikle A ve C araçlarının kesin olarak farklı şehirlere gittiğini rahatlıkla söyleyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Buna göre araçlarından hangileri Tokat'a giden ilk araç olabilir diyor. Lütfen dikkat, Tokat'a giden ilk araç. Tokat'a giden ilk aracın 2 numaralı sırada gelen araç olduğunu görüyorum. Ve bu araçlar hangileri olabiliyormuş? B ve E aracı olabiliyormuş. O zaman hemen ne yapıyorum? B diyorum, E diyorum. F olması mümkün olmadığı için 1 ve 2'yi yani Ceyhan'ı doğru cevap olarak işaretlemiş oluyorum. Son sorumuza bakalım. C aracı ile E aracının çıkışları arasında toplam 2 aracın çıkış yaptığı biliniyorsa, yani C aracı ile E aracı arasına toplam 2 araç getirmemiz gerekiyor. Ya bu şekilde C2 araç E veya E2 araç C şeklinde düşünmemiz gerekecek. Şimdi hemen basitçe baz alalım.
Mesela C aracını birinci sıradan alacak olsam, E aracını ikinci sıradan alsam aralarında araç olmayacak. C aracını birinci sıradan, E aracını üçüncü sıradan alsam bu sefer aralarında sadece ne olacak? Bir araç olacak. O zaman C aracını 1 numaralı sıradan değil, ne yapmam gerekiyor? 6 numaralı sıradan almam gerekiyor. C aracını 6 numarada aldıktan sonra arasına 2 araç bırakacağımıza göre A ve F1, A2 2 araç bıraktık. Hemen sıraya E yazmamız gerektiği için artık 3 numaralı aracın ne olduğunu görüyoruz? E aracı olduğunu görüyoruz. Hemen çaprazları dağıttığımızda 3 numaraya E gelirse 2 numaraya B gelecek. 6 numaraya C geldiği için 1 numaraya ise D aracı gelmiş olacak. Böylelikle bütün araçların kalkış sıraları da ortaya çıkmış olacak sevgili arkadaşlar. Evet, soruyu buna göre çözeceğiz. Hangisi doğrudur demiş. Birinci sırada Sinop'a giden C aracı çıkış yapmıştır. Birinci sırada biz ne bulduk? D aracını bulduk. Bu yanlış. İkinci sırada Tokat'a giden B aracı çıkış yapmıştır. Evet, ikinci sırada B aracı var ve Tokat'a gitmiş. Kesinlikle doğru gelmiş oluyor. Sorumuzun doğru cevabı da Bursa olarak şekilleniyor sevgili arkadaşlar. Böylelikle sorumuzun çözüm yöntemini de tamamlamış oluyoruz. Eğer çözümümüzü beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki çıkmış soru çözüm videosunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.